Siz de benim gibi hem el emeği olan hem de farklı olan doğum günü konseptlerini beğeniyorsanız bunu mutlaka denemelisiniz. İstediğimiz renklerde çiçek buketleri alıp makas yardımıyla kesip tek tek ayırıyoruz. Kestiğimiz çiçeklerin uç kısmını videodaki gibi kıvırıyoruz. İlk başta çiçekleri kıvırırken alt kısmındaki yeşil yaprakları ile birlikte kıvırdım. Daha sonra çiçeklerin yetmeyeceğini düşünüp altındaki yeşil yaprakları çıkartıp o şekilde kıvırdım. İyi ki de bu şekilde yapmışım, böyle daha çok beğendim. Eğer doğum gününüzü evde yapacaksanız ince misinaları, dışarıda yapacaksanız kalın misinaları kullanmanızı öneririm. Çünkü ince misinalar gerçekten çok fazla karışıyorlar. Ben üç metrelik misina kullandım. Misinanın bir ucuna iğne, diğer ucuna yeşil yapraklı bitkiyi videodaki gibi elimle bağladım. Daha sonra misinanın iğneli tarafıyla çiçeklerin ucunu kıvırdığımız kısımdan tek tek düğüm atarak aralıklarla kendi zevkinize göre çiçeklerimizi diziyoruz. Çiçeklerin dizim işlemi bittikten sonra iğneyi çıkartıp uç kısmına düğüm atıyoruz. Düğüm attığımız yeri tavana bant yardımıyla yapıştırıp istediğiniz aralıklarda yerleştirebilirsiniz. Bizim doğum günümüz çok güzel oldu. Gelen misafirlerimiz de çok beğendi. Buraya kadar izlediyseniz hepinizi öpüyorum.